Evet, site yönetimi sağ olsun. Ee, ilgilendiler. Hallettik bunu da hemen. Ee, üç yüz yirmi yedi lira bakiyemiz var. Yani binden düştük buraya. Şimdi inşallah katlayacağız bunu. Oturalım şöyle. Alalım şöyle bahsimizi. Yani yan almayacağım ya ilk el. Alamayacağım yani. Bakiye düşük. As verdim. Ver bir blackjack. Aa! Olmadı ama. yedi sekiz ver. on altı. Ver bir daha. dört beş ver. on beş. Ver abi. beş altı ver bir şey ya. Hoş bulduk. Ah! Olmadı. Evet. Çekmesek her türlü kasa patlıyormuş ama on var yerde yani, ne bilelim. Şöyle yan da aldık artık. Kasayı basmış bulunduk. Ya herro ya merro. Küçük kasanın sorunu da bu işte. sekiz. Ha ha. Yani on üçe çekemem abi. Kasa sıfırken o riski alamam. Bak sekiz gelir ha. on beş gelirmiş. Yine çekmez bu on beşe. Patlat ve kasayı be. on iki yirmi iki zor da. Bir dört, altı, on altı, yirmi altı. Merhaba Kerem.
Hoş geldin. Umarım kısa sürmez. altı aynen on altı. Ay ya, hay ya. Evet, çok kısa sürdü.